Merhaba dostlar yine bir kıyas videosuyla karşınızdayım. Bu sefer daha önceki videoda söylediğim gibi bu videoda çekilişle bir arkadaşımızın istediği ne olursa olsun bir onluk üzerinden onu yaptıracaktık. Öyle de oldu. Arkadaşımız kazanan arkadaşımız Yaren Tuncer diye bir arkadaşımız ve kendisiyle görüştük ve yeni bir YouTube kanalı açacağını bu YouTube kanalı içinde birçok şey ihtiyacı olduğunu gördük ve yaptıracağımız şey de bunun YouTube logosu, YouTube profil logosu olacaktı. Ama bana e, 3-4 tane fotoğrafını attığı için yani profil logo kusundan ziyade belki biraz illüstrasyon olacak. En düşükten en yükseğe doğru gideceğiz yine. Bu sefer bütçemiz şu şekilde. 10 liraya bir çalışma yaptıracağız, 50 liraya yaptıracağız, 120 liraya, 190 liraya, 350 liraya, 400 liraya ve 1000 liraya çalışma yaptırmış olacağız. Bu videonun toplam bütçesi ise 2120 lira olacak. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videonun daha çok izlenmesi sizin elinizde. Aynı zamanda sizlere mutlaka grafikerler Telegram ve grafikerler Facebook grubumuza da bekliyorum. Onları da video açıklamasında bulabilirsiniz. O zaman kıyas videomuz başlasın. Şimdi ekranda gördüğünüz üzere merhaba Yaren diyor. Ben e, Yaren Tuncer adına bir sahte hesap oluşturdum tabii ki. Çünkü tasarımcı da üzerinden gidemezdim. E, bu hesap üzerinden bir YouTube kanalım, yeni bir YouTube kanalı açacağımı... ...ve bu YouTube kanalına bir e, profil logosu, fotoğraflarımdan bir logo oluşturulmasını söyleyeceğim. Bunun için yine en düşükten en yükseğe doğru gideceğiz. Arama kısmına YouTube logo yazdım ve aramaya başladım. Şuradan bütçemi akşamım 10 Minimum 10 şeklinde değiştiriyorum. 10 liralıklardan bir arkadaşımızı bulacağız. Bakalım birkaç ile iletişime geçelim. Şimdi 10 liraya biriyle anlaştık. Merhaba dedim. Youtube kanalım için logo yaptırmak istiyorum dedim falan. 4-5 tane fotoğrafım var. Onlarla yapabilir misiniz dedim. Tabii ki yaparız dedi. Siz fotoğrafları yollayın dedi. Gönderdim 4 tane fotoğraf vardı. Bir de örnek bir logo atacağım dedi ama ben bunu istemiyorum. Yani örnek bir çalışma yapılmasını falan istemiyorum. Sipariş oluşturduktan sonra çalışmanın yapılması daha doğru. Diğer türlü emeğine yazık yani. Bunu siz de yapmayın. Ki zaten bu site üzerinde hani öde dediğim para havuzda durduğu için herhangi bir risk de yok. Size özel bir logo tasarlayabiliriz falan dedi. Süper dedim. Ben de sipariş oluşturuyorum dedim. Oluşturdum. Yani 10 liralık sipariş oluşturuldu şu an. Şimdi istediğimiz belli zaten. Yaren Tuncer yazacak altında. Normal işte gönderdiğim fotoğraflardan birini kullanarak bir kanal logosu oluşturmaya çalışacaklar. Tabii bu daha çok illüstrasyon olacak. O yüzden e, bu 10 liralık da tamam böyleyiz ama daha sonrasında biraz konsepti değiştireceğim tabi. Şimdi şuradan bütçeyi 50 yapıyorum ve 50 liralık ilanlara bakıyorum ki 50 liralık ilanlar şu an daha fazla 288 işi ilanı bulunmuş. İyi gözüken çalışmalar da var ama çok büyük bir karmaşa var burada farkındaysanız. Neyse buradan bir iki arkadaş bulalım, yazalım bakalım. 50 liralık yapan arkadaşlardan biri döndü. Merhaba dedim, merhaba dedi. YouTube kanalım için logo yaptırmak istediğimi falan söyledim. 4-5 tane fotoğrafım var dedim. Bunlardan istediklerinizi kullanarak yapabilir misiniz diye sordum. Deneyebilirim dedi ki deneyebilirim riskli bir cevap benim için. Denememesi lazım yani yapabilmesi lazım. Ben tekrar sordum yapabilir misiniz ona göre sipariş oluşturayım diye. Çünkü denemek yeterli değil benim için cevap olarak. İsterseniz şöyle yapalım dedi. Ben size ilk önce bir tane oluşturayım. Buradan paylaşayım. beğenirseniz sipariş oluşturun dedi. Bunu yapan ikinci kişi yani 10 liralık arkadaş da böyle yapmıştı sanki. Ben dediğim gibi bunu istemiyorum yani. Benim için direkt sipariş oluşturulacak. Ondan sonra çalışma yapılacak. Öyle ilerlemek daha doğru. Yaparım derseniz yapalım yoksa size de meşgul etmeyeyim dedim. Aslında yapmasını da istiyorum yani. Doğru açık sözlü olduğu için direkt yaparım deyip işe girişmeyen bir arkadaş olduğu için e, bu işi almasını istedim açıkçası. Youtube içerikleriniz blok üzerine olacak değil mi diye sordu. Evet dedim. E, bu zaten şey arkadaşın gibi blok kanalı olacak. İçerisinde işte gündelik hayattan ne bileyim güzellik üzerine falan bir Youtube kanalı olacakmış. Tamam o zaman sipariş oluşturalım dedi. Ben de gönderdim. Fotoğrafları gönderdi falan. Sipariş oluşturduk. Yani şu anda 50 liralık siparişimizde Olur. Şimdi kime geçiyoruz? Şimdi 120 liralığa geçeceğiz. Burada e, artık 120 liradan sonra daha çok böyle istirasyon üzerinden gideceğim. Buradan daha başarılı işler çıkabileceğini düşünüyorum bu yolla. Şuradan birkaç arkadaşa merhaba yazalım bakalım. Bu açtığımız arkadaşlardan hepsine birer merhaba yazacağım. Ondan sonra artık dönüşe göre biriyle anlaşacağız. Evet şimdi yine bir arkadaşla daha iletişime geçtim. Kanal adımı söyledim. 4-5 tane fotoğrafım var dedim. Onları kullanarak logo yapabilir misiniz diye sordum. Bu Burası şimdi illüstrasyon bölgesi olduğu için burada hani fotoğraflardan bir logo tasarım çıkacağını falan izah etmem gerekiyor. Tabii fotoğrafların anlaşılabilir çözünürlükte olması yeterlidir. İki gün içinde teslim ediyoruz dedi. Açıkçası çok çok anlaşılabilir. kalitede mi bilmiyorum. Çözünürlükleri bu arada fotoğrafların idare eder. Muazzam kaliteli fotoğraflar değil tabii ki. E, dilediğinizi kullanabilirsiniz. Hangisi daha iyi olabilirse diye gönderdim. Şimdi Aslında şu an kullandığınız profil fotoğrafı çizim için daha uygun dedi. Burada benim e, bir onlukta kullandığım profil fotoğrafını ben direkt YouTube'dan çektiğim için ama yine de işte arkadaşın dediğinin bana yolladığı fotoğrafların dışına çıkmamak adına bunlardan biri olursa daha iyi olur dedim. Arabadaki fotoyu kullanabiliriz demiş. Bu son attığım fotoğrafı. Dur bakalım. Bu fotoğrafı kullanabiliriz demiş. Çizim için daha uygun diyor. Gönderilen pozu referans aldığınızdan daha iyi sonuç çıkar demiş. İyi dedim ben de. İçeriye uygun eklemeler de yapacağım. 120 lirayı hazırlıyoruz. Teklifi oluşturuyorum. Onayınızla çalışma başlayacak demiş. Tamamdır dedim ben de. Teklifi yolladı. Okey dedim işte. Ödemeyi yolladık. Yani 120 liralık siparişimiz de tamam. Şimdi bir 200 lira diyeceğim. 200 liralık ilanları arayacağız ki 200 liralık ilanlardan 283 tane iyi iş ilanı varmış bu şekilde. Buradan yine birkaç kişi ayıklayıp iletişime geçeyim. Evet çok güzel tarzı olan bir arkadaşla iletişime geçtim. Bu arada kimsenin ismini kullan ama eğer ki müsaade ederlerse hani video bittikten sonra isimlerinin gözüktüğü şekliyle hani ekran görüntüsünü paylaşacağım. Müsaadesi olmayanları paylaşmayacağım. Merhabalaştık yine durumu izah ettim. Yapabilirim dedi. Ben de şahane dedim. Çizimlerime bakmışsınızdır hangi tarzı istiyorsunuz diye sordu. Şu şekilde bir çizim yapmış. Benim de çok hoşuma gitti. Hani bu tarz istediğimi söyledim. Tamamdır dedi. Fotoğraflarımı yolladım. Bunlardan biri olabilir dedim. 140 lira olduğunu teyit ettik. Hani 140 liraya çalışıyormuş. Ama ben 140'ta kalsın istemedim. Bir de ekstradan şey de ekledim. Hani daha hızlı olması için 2 günde teslim ederim vardı. Hani 4 günde değil 2 günde teslim ederim. Onu da ekledim. 50 lira artı 50 lira 190 liraya bu siparişi oluşturduk. Yani 190 liralık daha bir sipariş yapmış olduk. Bu da bu fotoğrafı yaptığını söyledi. Ee, buradan da bu fotoğrafa hani bir çalışma gelecek. Bakalım nasıl şeyler olacak? Ben de çok merak ediyorum. Bu gelen çalışmaların sonuçları çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi bütçeyi 350-500 arası yaptım. Bu arada bir çalışma yaptırmaya çalışacağım. Şu çok iyi değil miymiş ya? Baksana gayet temiz. Hoş gözüküyor çalışma. Gerçi bir kişi olumsuz bir yorum yapmış burada. Ortaya çıkan sonuç çok kolay ve uğraşılmamış gözüküyor diye. İşte böyle bir talihsizliği var bu platformlarda genelde. Hani birinin huyuna gitmesen, bir sıkıntı yaşasan aranda yorum doğru veya değil seni anında lekeleyebiliyor. Bunu bu iş ilanı için falan demiyorum kesinlikle. Ama genelde böyle bir şey var. Yani bu arkadaş belki çok temiz çalıştı ama böyle bir yorum aldı. Ya da gerçekten uğraşmadı. Ama bu platformların genel bir sıkıntısı bu. Şimdi buradan birkaç arkadaşa biz yeni sekmede açıyorum şöyle. Birer selam çakayım şöyle merhaba diyeyim hepsine. Ondan sonra artık biriyle anlaşacağız. Evet şimdi bir tanesiyle anlaştım. yine merhabalaştık mevzuyu anlattım. Tabi tabii şey de istiyorum böyle üzerinde Yaren Tuncer yazsın bir de yazmasın. iki versiyon olursa daha iyi olur. Kullanabilirlik açısından daha rahat olur yani arkadaş için. İki türlü de istiyorum o yüzden. Hani tek dedi tek çizim olacak tek kişi dedi. Evet dedim ben de. Dosyaları yolladım. Fotoğrafları. Bu fotoğraflardan herhangi birisi olabilir dedim. Fotoğrafları fotoğraflar biraz yetersiz gibi kaç tane daha başka atarsanız dedi ama başka atamam çünkü bana gönderilen 4 taneydi. Sadece bunlar var diye konuyu kapatıyorum tabi. Bunlarla ilgili eski hazırlarım beğenirseniz boyama detaylarına geçeriz dedi. Kaç güne teslim edilecek diye sordu ki artık yani şey bir haftaya kadar süre var ondan yana sıkıntımız yok. Önümüzdeki hafta e, İstanbul'da olacağız. Kristal küreyi alacağım. Onunla ilgili de muhtemelen bir video çekeceğim. Sizlerin oyları sayesinde sizin destekleriniz sayesinde yılın en iyi çıkış yapan YouTube kanalı biz seçildik. Tasarımcı da iyi seçildi. En kısa sürede neyse o uygundur dedim ben de. Fiyat çizim yazı dahil 350 lira dedi. Uygunsa başlayalım dedi. Tamam dedi. Ve 350 liralık siparişimizi oluşturduk. Buradan da şimdi sonuçları bekliyoruz. Bu arada bana böyle 350 pek yeterli gelmedi. Yani tam şu anki sipariş skalası tam yeterli gelmedi. O yüzden bir sipariş daha vereceğim. 400-500 aralığında bir sipariş daha vermek istiyorum. Ondan sonra tekrar tüm siparişlerimizi sıradan bakacağız. Göstereceğim. Şuradan bakalım bakalım kimler var. Şurada 400 liralık. Fotoğraflarınızı dijital veya vektörel çizerim. Bunları bir bakalım. Evet Şimdi bir tanesiyle anlaştık burada yine. 400 liraya birini buldum. Konuyu anlattım. Tabii ki yapılabilir efendim. Acaba ilanımdan size uygun olan paketi seçebilirsiniz. Daha detaylı bilgi sağlayabilirim dedi. Portreyi duruyor dedim. En üst paket dedim. Benden işte birkaç adet farklı po pozlardan düzgün ışıklandırılmış fotoğraf isteyeceğim dedi. Ama e, bu imkansız tabii ki. O yüzden olabilecek yani elimizdeki e, fotoğraflarla olabilecek en iyi çalışmayı talep ettim. E-posta olarak yollamam istedi. Yolladım. Ekstra bir şey var mı diye sordu. Yok dedim. Bana bunları yolladı bu arada. Bu, bu tarz çalışmalar yapıyormuş. Bak mesela şöyle bir çalışma yapmış. Bir de böyle bir çalışma. Bu da gayet iyi duruyor. Gayet iyi bir çalışma. Daha sonra siparişi işte konuştuk, siparişi oluşturduk ve 400 liralık siparişimiz de oldu. Şimdi nereye geçiyoruz? En yüksek fiyata geçiyoruz. En yüksek fiyatımız tabii ki hani 500'den e, 1500 2000 liraya kadar gidecek. Kimi bulabilirsek artık. Nasıl? Şöyle yapacağım. Bütçe aralığını 800 ile 2000 arası yapacağım. 800 ile 2000 arasında artık en üst seviyeye biriyle anlaşacağız bakalım burada. Evet şimdi 1000 liralık çalışmamız da tamam. Yine aynı şekilde merhabalaştık. Olayın detayını anlattım. Elbette yapabilirim dedi. Süper dedim. İstediğiniz beğendiğiniz tasarımlar ve renkleri bana iletmeniz gerekiyor dedi. Ben de işte referans aldığım bir şey yok. Tamamen size bırakıyorum tarzında konuştum. Ayırdım bütçeyi sordu. Ben de ilanda 750 lira gözüktüğünü söyledim. Evet ama siz sadece sizin yaptırmayacaksınız. Logo şeklinde olacak dedi. Evet logo şeklinde dedim. 750 400 olması. Yani 750 artı 400 olması gerekiyor ama maksimum şu kadar bütçeme daha uygun derseniz yardımcı olabilirim dedi. Ben de pazarlık yapacağım tuttu. Yani pazarlık demeyelim de en uygun ne yapabiliriz indirim olarak diye sordum. O da 1000 lira dedi. Normalde 1150'ye yapacak işte işte 150 liralık indirim yaptı. Tamam öyle olsun dedim ve süreyi falan sordu. Ama en az bir hafta dedi süre konusunda. Bir haftada şey problem değil zaten bir hafta sürem var. Bir hafta sonra bu videoyu yayınlarım öyle olur. Şimdi dostlar siparişlerin ilk üçü geldi. İlk üçü diyorum 10 liraya 50 liraya ve 120 liraya yapan arkadaşların siparişleri geldi. Ama hepsini toplu göstereceğim tabii size. Hatta 10 liralığı bekletmemek adına direkt onayladım. 190, 350, 1400 yani toplamda şu an gördüğünüz gibi 7 tane iş bizi bekliyor bu 7 de işte gelmesini bekliyorum. Şimdi birazdan yani işte video böyle swoosh diye geçecek. Siz bir hafta sonrasını göreceksiniz hayat işte. Evet dostlar şimdi çalışmaların hepsi geldi. Gelen çalışmaları görüyorsunuz burada. 7 tane çalışma var. Bu 7 çalışmaya e, teker teker bakacağız ve tabii ki çoğu zaman bu kıyas videolarında eleştiri kısmında e, dışarıdan bir göz olması adına bir arkadaşımı da davet ediyorum. Bu arkadaşım eski işlerimden Mert oldu. Mert tam adını okuyamadım vardı. <laughs> Arkadaşlar merhabalar. Ben Mertcan Akgür. Çok teşekkür ederim bu davet için. Heyecanla bekliyorum görselleri ben de. Şimdi şöyle oldu. E, biz önceki yani daha doğrusu kıyas videosundaki önceki kıyas videosunda bir sonraki kıyas videosunu bir abonenin belirleyeceğini söyledim ve işte bir çekiliş yaptım. Çekilişin sonunda da kazanan arkadaşımız Yaren Tuncer diye bir arkadaşımız oldu. Bu arkadaşımıza söyledim ne istiyorsun diye. Her şey isteyebilirdi. Yani isteyebileceklerinin sınırı yoktu. Yani sınırı var da tabii hani bir onluk üzerinde yapabileceği her şey olabilirdi. O yeni bir YouTube kanalı açmak istediğini, onunla ilgili bir çalışma istediğini söyledi. Bir logo istiyor YouTube kanalı için. Kendisine ait fotoğrafları yolladı. Bir işte 4-5 tane fotoğrafını yolladı. Bu fotoğraflarla bir YouTube kanal logosu yaptırılmasını istedi. Ben ilk 3 çalışmayı logo tasarımı yaparım diyen arkadaşlara yaptırdım. İlk 2 ya da 3 olması lazım. Kalanını da tabii ki istirasyon çalışması yapanlara yaptırdım. Hani ortaya böyle daha çok hani fotoğraf olduğu için o fotoğraflardan ne kadar logoya gidebilirsin. Tabii istirasyon Doğru. logo daha iyi olur diye düşündük. Nefesim tükendi anlatırken. <laughs> Araya gireyim ben istersen. Sana bağlayacağım direkt. Sonra. Çalışmaların hepsi geldi. Ee, bu aralıkta tabii ki ben bu sırada e, bir 13 gündür 10-13 gündür falan şeydeyim. 13 gün olduğunu net şekilde biliyorum çünkü buradan İstanbul'a gittim ödülü almaya. Yılın en iyi YouTube kanalı seçildik biliyorsunuz. Buraya bir alkış sesi falan koyayım. Arkada da şu an yerleştirdim. Şu an Mert göremiyor tabii. Ben de Mert'i göremiyorum bu arada. Birbirimizi göremiyoruz ama sesimizi duyuyoruz. Öyle bir şey yaptık. Program yaptık. İkimiz de merak içindeyiz şu an ne çıkacak ki. Ama benim videoyu yayınlayınca ben de o bana yollayınca göreceğim yani. Saçma bir durum bu. Benden daha şanslı en bir adım önde olacak. Doğru o yönden iyiyim. Ee, ödül de arkaya koyduk gayet de iyi duruyor bence. Şık duruyor şu an. Ee, bir görmüştüm. Bu vesileyle tebrik edeyim. Ee, videoda da güzel duracağına eminim. Teşekkür ederim ya valla. güzel oldu ya. Baya benim için de heyecan verici bir olaydı. Tam 13 gündür ben şeyde değilim. Şanlıurfa'da değilim. Şanlıurfa'da yaşıyorum normalde. 13 gündür tekrarlamamın sebebi bugün ödediğim otopark ücretinden dolayı net <laughs> Net biliyorum yani, <laughs> Yok ya ben ödül alırken otopark ücretini de istemem lazımdı. Bilmiyoruz işte. O zaman. Şimdi çalışmalardan sırasıyla gideceğiz. 10 liralıktan başlayacağız. 1000 liralığa kadar gideceğiz. Ben sana önce, en öncesinde yani. Bu e, kazanan arkadaşın bana attı. Bu fotoğraflardan bana bir logo yapılsın dediği fotoğrafları sana atayım. Sen bir onlara bak. Ondan sonra bu fotoğrafların üzerinden gidildiği için çalışmalarda. Ona göre bir hani ön bilgin olur. Attım şu an. Görünce gördüm dersin artık oradan. Görseller bende. Bende yarım yamalakta olsa bir briefim var konuyla alakalı. Yok <laughs> estağfurullah. <laughs> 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 Şimdi bu e, fotoğraflar bunlar gönderdiği fotoğraflar. Tamam. E, bunun dışında tabii kendi Instagram adresinden alan da oldu ama genel olarak hani ön bilgi olarak bence yeterli. Şimdi 10 liraya ben e, bu fotoğrafları yollayarak bir logo istedim. Şuradan hemen ben sana 10 liralıkları da atayım. Çok bir şey beklememek lazım hani. 10 liraya yaptırdığın çalışmada zaten çok bir şey göremiyorsun. Tabii ki yani. Burada e, attığım çalışmayı yani fotoğrafı alıp tabiri caizse sadece arka planı silip alttan da zaten alttan kesik bir fotoğraf. Kullandığı bir fotoğraf. Arka planda böyle bir kalplerle harfler var birinde fark ettiysen. Yerinde düz evet. çizgi böyle bir daha çok. Bozuk TV çizgisi gibi. Plastik tabağa benzettim ben o çizgiyi. Şey tabakta sunmuş bize. Yani şey olur ya böyle hani şiltler olur ya tabak içinde verildi. Şimdi ben şunu her zaman diyorum. 10 liraya yapan arkadaşlar her zaman çok şanslı. Çünkü bu kıyas videolarında 10 liraya yapanlar linç edilmez. Genelde Doğru 1000 söylüyor. liraya yapan iyi yapmazsa o çok linç edilir. Hani o kadar para vermişler nasıl böyle bir şey yaparsın falan diye. <laughs> Ama e, 10 liraya çalışmada ben ne atarsa atsın benim için kabuldü. Hani o kadar söylüyorum. Çünkü günümüzde çok yüksek bir meblağ değil yani 10 lira dediğimiz para. 10 seçiminden tut, renginden tut ki oradaki Yaren Tuncer'in o rengi eleştiri kısmına girecek olursak çıkamayız zaten burada. Kırıcı eleştiriye geçer. Ondan korkuyorum zaten her zaman. Düşük fiyatlara yapanlar genelde hep kurumsal oluyor. Onu şaşarak izliyorum. E, gidiyorum mesela 15 liraya logo yaptırıyorum. Geçen intro yaptırdığımda mesela yine 10, 10 liraya mı yaptırmıştım bilmiyorum. Birazdan elemanlara ben gönderiyorum. Çalışmaya başlayacaklar falan diye söylemişti bana. Şey çok hoşuma gidiyor yani. Kurumsal olmaları çok tatlı ama sonucu da baktığın zaman 10 liraya şirket çalıştırıp da 150 lira elemanlara veriyor olamazsın zaten. Sempatik bulduğum bir olay bu. Gelelim şimdi 10 liraya gördüğümüz çalışmayı. Evet. 50 liraya yaptırdığımız çalışmaya geçiyoruz ki burada senin göremediğin ama ben şu an hani görenlere söyleyeceğim. 2 tane PSD dosyası var burada. Hani aynı zamanda bunların çalışma dosyalarını da atmış. Hani Photoshop üzerinde yaptığı çalışma dosyalarını da benle paylaşmış. Bunları da sana şimdi attım. Burada şunu söyleyeceğim. Bu gündelik yaşam üzerine bir vlog kanalı olacak bu arkadaşın kanalı. Bunu söyledim ben zaten yapan arkadaşlara. Bir tanesini hiç görsel, hiçbir fotoğraflardan birini kullanmadan yapmış. Yine logo tadında. E diğerinde de fotoğraflardan birini kullanmış. Aslında iyi bir tat yakalayabilirmiş o siyah beyaz olanda. Bir şey var yani. Bir havası var. Ama üstteki o yazı falan okunabilirlik de çok önemli. Onların hepsini kaybetmiş. Kesinlikle okunabilirlik konusuna katılıyorum. Çok fazla vlog. Arkada bu kadar vlog varken ortadaki sarı vloga ihtiyaç var mıydı bilemedim. Vlog vlog işte vlog. Şey olarak hani ben genel olarak bir tat yakaladığını gördüm burada. Yani o var. Diğer gördüğünüz çalışmada mesela şu yazıda bir geliştirilebilirlik yok yani şuraya götürebilirsin yani. şurayı şöyle yapabilirsin diyemiyorum siyah beyaz fotoğrafla olacakmış olamamış kesinlikle katılıyorum buna ee, ben birkaç revizeyle birkaç güzel dokunuşla ben bunun çok tatlı bir hale gelebileceğini düşünüyorum kesinlikle olabilecek bir hava varmış ee, ben ellerine sağlık diyorum bu arkadaşından ellerine sağlık şimdi e, 120 liraya geçeceğiz ki buradan itibaren artık illüstrasyon yani fotoğrafı yolladığım kişiler fotoğraftan bir çizim yapıyorlar dijital çizimini i̇şte YouTube logosu haline getir çalıştılar. Bir tane çalışma geldi. İki alternatif falan değil tabii ki. Bunlar birer çalışma. Bundan sonrakiler. Çizim olduğu için adam iki tane alternatif yapmıyor. Bunu da hemen yolluyorum. Bu arkadaş 120 liraya çalışmış. Bu çalışmayı sadece gönderdim ben bu çekiliş kazanan arkadaşa. Hani nasıl çalışmalar çıktığına dair bu çalışma geldiğinde yolladım. E, bunu çok beğendi zaten. Ama şöyle bir durum var hani ba bana sorarsan Çizim olarak ya gayet başarılılar. Zaten genel olarak bunu gördüm. Hani ben çizimin yapılmasının yanı sıra bir logo haline getirilmesi istedim. Altta bir işte Yaren Tuncer yazsın istedim. Yani yazılı olsun bir de yazısız olsun diye yani iki versiyon. Bu sayede istediği gibi istediği yerde kullanabilsin arkadaş. Amacım oydu. Ee, ama şunu gördüm tabii ki yani çizimler çok tatlı çizimler çıkabilmesine rağmen tabii yazı kısmında biraz sıkıntılıydık. Ama mesela çizim şuradaki çizim tadını ben beğendim. Yani gayet tatlı bir çizimi var arkadaşımın. Beklediğimden çok daha e, hoş Değil mi? Yani 120 i̇şte liraya. Fotoğraflara ya. falan da baktım açıkçası. Yani arkadaşlar yani gö videoda göreceksin. Gerçek fotoğraflara baktım. Tekrar Hı -hı. döndüm. Bir de öyle göz atmak istedim. Dediğim gibi yazıda evet çok normal bu durum. Ama çizim gerçekten çok hoş. Burada şey ya eleştirisi vardı. Mesela Yaren daha büyük olsun. Tuncer daha küçük ha, olsun falan. Onun bir güncellemesini yollamıştı diye hatırlıyorum ben. Hatta bakayım dur neredeydi o? Tamam tamam bunun alternatifleri varmış bak onları almamışım. Bak onları da sana atayım hemen. Şimdi Yaren büyük olsun, Tüccar küçük olsun demiştim. Öyle bir e, şey getirdim sadece. Yaptı ama bunlar da mesela çok bolt kaçmış, çok kalın kaçmış. Daha zarif olmasını bekliyor insan. Hani parıntılar yani, falan gidiyor tabi de. Parant kurtarmamış sanki. E, muhtemelen ikimizin de tasarımda yunan arkadaşların da bir yerlerden hatırlayacağı fontlar bunlar. Ve bir yerlerde de bağdaştırdığı fontlar. Yeşil yaren yazısının altındaki Tuncer'i ben nereden hatırlıyorum çıkartacağım birazdan. Şu ikinci de mesela şey ilk gönderdiğim değil de ikincisi. O Tuncer'i Ferrari yap gider mesela yani. Evet. Ama yani daha zarif bir font gider zaten böyle bir e, kanala bir vlog kanalı olarak düşünürsek ki gündelik yaşamdan işte makyajlı bilmem onlarla ilgili bir, bir kanal olacağı için daha zarif fontlar gider. Yani zarif okunabilir fontlar çok. Bilmiyorum ya ben yani, şey olarak hani yazı kısmında takılı kaldık tabii ki ama çizim olarak kesinlikle başarılı. Sadece şu saçın üst kısmı çok kötü bir şey var orada yani bir kopukluk var. Saçı sonradan kafaya oturtmuşlar havası var. Onun dışında ben çizimini özellikle yüzdeki o gözü, burnu, ağzı net bir şekilde çıkarmış. Ben yani eleştirebileceğim tek şey oradaki saçın üst kısmı. Onun dışında bence gayet iyi. Saçın üst kısmı profesyonel gözlerden kaçmayacak bir şey diye düşünüyorum. Sen söyledikten sonra benim ilgimi çekti. Dikkatimi çekildi. Yani derinlikle alakalı bir problem var. Evet, onun dışında doğru. bir sıkıntı yok. Yani 120 liraya adam oturup bu kadar çalışması, Aynen. uğraşması yani bence muazzam ki benim tasarımcı dayı olduğumu da bilmeden yaptıkları çalışmalar doğru. bunlar. Ben Yaren Tuncer adına bir fake hesap açıp onun adına yazıp istedim. Sipariş verdim çünkü. Normal müşteriye verilen çalışmalar bunlar. En azından izleyenleri daha net görmesi açısından böyle olmasını istedim. İyi de oldu bence. 190 liralık çalışmaya geldim şimdi. Burada yine iki çalışma attı ama yani sadece arka plan renginin tonu farklı olduğu için ben bir tanesini atacağım sana. Bu arkadaş 190 liraya çalıştı. Ayrı bir tadı var diye ben özellikle sevdim. Kendince bir tarz var öyle söyleyebilirim. Yazı kısmında yine yine sıkıntı yaşadığımız yerlerden biri yazı kısmı. Ama genel anlamda bence o çizimi, o etrafında küçük kelebekler falan bile çok hoş bir tat vermiş çalışmaya. Yani yazıyı alma, yazıyı kullanma bence güzel. Ben bu görselin diyeyim. Animasyonu da çok tatlı şekilde gelebileceğini düşünüyorum. Yani fotoğraf gibi de çizim gibi de böyle bir hepsinden biraz biraz tat vermiş yani öyle bir değişik bir havası var Hem realist olmuş hem çizim hani emek hmm. belli. Yani saçın üst kısmı çok netken oradan yavaş yavaş böyle bir çizime dijital istasyonu doğru kaymış gibi bir ben sevdim bu çalışmayı. Yine yazı kısmı değiştirilebilir, geliştirilebilir. Onun dışında güzel bence. Yazı biraz daha konsepte uydurulabilir. O 190 zaman... lirayı alabileceğin çalışmalardan. Yok. Yani fiyat performans olarak baktığımızda fiyat performans. Bu arada Yaren Tunçer değil Tuncer. Heh, onu soracaktım. <laughs> öyle bir sıkıntımız var. Ama onlar küçük revizelerle düzelecek şeyler zaten tabii çok ki. önemli. Şimdi yazısız gayet tatlı. Gayet hoş bir çalışma çıkarmış ortaya. Ya şu saçın orta kısmı nedense hep bana bir şey geliyor. Orada bir bir gariplik geliyor bana ama bilmiyorum bunda belki olmayabilir. Bana bana da öyle geliyor olabilir diyeceğim ama kabarıklık bir ekstra kafaya uyumsuzluk var. Çalışma güzel genel olarak ve yine yazılarda tabii ki. Yani renk seçiminde yine çok koyu çok buhran bir renk seçmiş. Bordo'nun en şeysi artık yani. Çok fazla koyu bu şey için, bu çalışma için bence. Ve şey tabii ki font seçimlerinde de sıkıntı var. Yani ortadaki font mesela hiç alakası zaten. Normal evet, düz evet. font, bold olarak yazıp geçebileceğin insan ama mesela sondaki font yine olmuyor. Çok demo demediğim artık. Yani. Gördüğümüz sanırım benim Counter Strike fontu dediğimden bahsediyoruz. Evet evet. İçimde evet. Şimdi şeyler olan, çizikler olan falan. Belki o imza gibi olan. Gibi. En olabilitesi o. Onu, oh. onu Tuncer yaparsak okunabilirliği de iyi ama bunu şey olarak da hayal etmek lazım. Şu haliyle şu fontla bunu yuvarlayıp YouTube'da profil evet. resmi yapamaz. Yani işin işin bu yanını da düşünmek lazım. Çünkü müşteri sana geliyor ve diyor ki ben diyor bunu YouTube'da kullanacağım diyor. Yazısız olarak da ben sevdim yani. Arkadaki renkler de tam bir renk paleti olmuş. Hani makyaj vesaire Kötü durmuyor ya. Saçma bir renk durmuyor. Biraz Hint, Hintlilerin bayramı oluyordu ya. <laughs> Oradan kopma gelmiş gibi. Güzel ya. Şey diyorum hani 350 liraya olur mu olmaz mı? Zaten videoda yorumlarda olabildiğince çok tartışıyorlar. Ben de onları çoğu zaman takip ediyorum elimden geldiğince. Bana da faydalı oluyor aslında yani. insanların ne düşündüğünü de görmüş oluyor. Bu işleri yapan arkadaşlar da beklenti ve fiyat konusunda bir fikir verecektir. Bu. Evet ikinci bir özelliği de bu aslında. Mesela isim vermeyeceğim ama mesela bu kıyas videolarının birinde bir arkadaşın işte işin tanıttık falan 100 liraya ya da 200 liraya neyse işi yapıyor. O kadar çok övüldü ki yani işte 2000 lira yapandan daha iyi güç öyle böyle. Adam fiyatı arttırdı daha sonra bir onlukta mesela. Yani kendi benim değeri bu değilmiş dedi. Şimdi burada yazısız, yazı eklenmemiş 400 liraya yapılan çalışmayı atıyorum. Bu arkadaş şimdi Instagram'dan bir fotoğrafı aldı. Ama genel olarak simasını şimdi sen bildiğin için hani aklında bu işte arkadaşın siması olduğu için daha yine de anlarsın olup olmadığını. Şimdi ilk e, yorumun ne olurdu? Ki benim ilk yorumum belli zaten de hani seninkini de merak ediyorum. Saç rengi tutmuş. Burada eleştirim en büyük şey tabii tabii ki burun e, muazzam bir sıkıntı var burunda yani. Burun çok büyük olması gerekenden daha büyük. E ben açıkçası bir kadın müşteriye bu burnu göndermezdim. E, buradaki arkadaşım ben tabii ki sıkıntılarını yani gördüğüm sıkıntıları söyleyeceğim. Bir müşteri gözüyle dışarıdan bir gözle. E, burunda sıkıntı var. Ağızda bir Kemal Sunal esintisi var. Kesinlikle aynı Bu e, <laughs> işte direkt aklıma o geliyor değil mi? O e, kocaman bir omuz var yani. Çok, çok güzel baktı benim. Çizim tadı muazzam. Çok güzel bir çizim tadı var. Gerçekten bu çizimle mesela yapsın farklı şeyler yaptığı zaman muazzam insanın hoşuna gider yani o çizim tadı ama e, gel gelelim iş e, kişinin kendisine benzetmeye gelince o simanın hani o karakteristik kısımları göstermeye gelince sıkıntı yaşamışız. Sanki biraz karikatürize etmiş gibi arkadaşlar. Biraz evet karikatürize var yani. Bayağı karikatürize var hatta. Çünkü olması gerekenin dışına çıkmış bu. Ya, e, talep bu olsaydı harikaydı ama. Değil mi? Ta, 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 belki belki. <laughs> belki de o yönde bir şey var. Gerçekten bir yeteneği var. Kendisinin de keşfetmedi. Bilemezsin yani. Ben deforme etmede başarılı kesinlikle mesela bunu kötü bir eleştiri olarak getirmiyorum gerçekten söylüyorum belki de bu bunun üzerine de eğilim gösterebilir onun üzerine de çalışabilir bu çalışmada belki böyle bir sıkıntı çekmiş de olabilir her şey olabilir yani bu bir insanın bir günü bir gününe tutmuyor bir gün hasta oluyor <laughs> bilmem ne oluyor yani her şey olabilir benim getirebileceğim yani en baba eleştiriler bunlar yani fiyat performans olarak da bakıyorum çünkü çizim tadını gerçekten çok beğendim yetenekli <laughs> bir arkadaş yetenekli olduğu karşı koymaz bu gerçek şimdi yetenek var diğer referans çalışmalarında bakabilirsiniz bu arkadaşın tabi şimdi isimleri gözü kendilerinden hepsinden tek tek müsaade aldığım için hepsinin de bir onluk linkini video açıklamasına ekleyeceğim oradan da girip diğer işlerine de bakabilirsiniz Ben şu an bu çalışmayla eleştiriyorum Tabii ki ama siz evet. genel olarak bakıp totalde eleştirebilirsiniz kendi kafanızda ve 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 şimdi e, geldik işin bin liralık olan kısmına gerilimli bir şey hazır mıyız <laughs> linçleyin bunu şimdi bin liraya yapan arkadaşımızın çalışmasını ben sana Fırlatıyorum şu an. Bu arkadaş, e, şunu söyleyebilirim, oturmuş, uğraşmış, gerçekten bayağı hani, emek vermiş. Özellikle kürklü olanı seçmesi falan bence bir cesarettir yani baktığımız zaman. Kesinlikle tam da cesaret diyecektim. Kesinlikle. Zor çünkü birçok detay, detay var, renk geçişleri var, gölgeler var. E, ama birkaç çalışma öncesindeki bir arkadaşa getirdiğim eleştiriyi getireceğim. Saç kısmı, saçın o orta kısmı yine böyle çok kül ve işte o kafaya ait değilmiş hissiyatında. Onun dışında o çizimi, o renklendirmesi ne bileyim, genel olarak muazzam bir çalışma çıkarmış ortaya. Tat var. E yine tat dedim. Çok tat diyorum. Bunu da engellemem lazım ki. Şey yapalım mı? Hı. Bir sonraki videoda birkaç yani bir sonraki kıyas videosunda tat demeden e, kıyas videosu çekme Nasıl yani? Anlamadım bir dakika. Tat demeden, tat kelimesini kullanmadan. O imkansız kıyas... abi. <laughs> Deneyelim abi ne olacak? Sen tat deme bana da başka bir kelime bul. Ben de onu şey vardır. Oğlum önümüze bir kase biber alalım. Her tat dediğimde bir tane yiyip <laughs> abi. Şey olur ya YouTube ben, olur. Ben onu Bursa'da yaparım da sen onu Urfa'da yapma. <laughs> Sıkıntılı. Burada yapılmaz yani. O... Büyük sıkıntı olur. Biliyorsun. Çünkü ben de askerliğimi orada yaptım. Şanlıurfa'da şey yok çünkü. Geçen şeye gittim. Buradaki A101'e girdim yani. Tatlı biber arıyorum. E, girdim biberlere baktım falan. Tam alacağım oradaki elemana şey sordum. Dedim pardon dedim. Buradaki biberler dedim. Acı mı dedim. Şey cevabı verdi bak. Ona çok güldüm sonradan. Bana göre değil abi dedim, <laughs> dedim o zaman. Yapacak bir şey yok. Ya şimdi Bursa'da falan biber alırken sorarsın. Acılı mı acısız mı? Acısız abi. Tamam. Bana göre değil. bir cevap Şimdi... <laughs> Neyse konumuz o değil biz nereye geldik? Şu? Ben bu çalışmayı çok beğendim. Arkadaşın da ellerine sağlık gerçekten oturup uğraşmış. Özellikle o yüzdeki o gölgelendirmesinden tut. Detay detay konuşmama gerek yok. Zaten izleyenler de bunu net bir şekilde görecektir. Fiyat performans kısmı yine tabii ki yorumlarda bekliyorum. Ben yani sizce tek tek gösterdiğim bütün çalışmalardaki fiyat performans uyumu nasıl? Ee, size böyle bir çalışma bu fiyatlarda gelse yani nasıl düşünürdünüz? Ne düşünürdünüz? Bunları da yorum olarak mutlaka bekliyorum sizden. Bence yine şeydi ya güzel sonuçlar çıktı ortaya. Dediğim gibi hani 13 günde falan yokum. Bir an önce bu videoyu da hani servis etmek istiyorum ki yapacağım çok fazla video var şimdi. Ben hangi birine oturup başlayacağım onu düşünüyorum kara kara. Arada güzel de bir haber verdin takipçilerine. Hangisini? Yapacağım bir, bir sürü video varmış. Ha evet onu zaten... Vallahi bile abi yani bir ara iki günde bir yayınladım. O yüzden çok alıştılar mesela. Şimdi beş gün oldu abi neredesin? Ödül aldım bizi unuttun falan bir, sürü, bir sürü yorumlar geliyor. Bakalım ya ben artık bu benim artık bir meslek haline geldiği için. Sırf bu işi yaptığım için tabii ki haliyle yani olabildiğince çok içerik üretmeye çalışacağım. Çok konuştum ben ya vallahi bile bayağı hızlı konuştum. Kaç dakika oldu bu arada biz ne kadardır? 40 dakika olmuş. Bak. Bu videolar her zaman en az 25-30 dakika oluyor zaten. Bakalım bundan sonra da yaptıracağım böyle çok iyi bir, çok şahane bir kıyas videosu olacak bundan bir sonraki. Onda da Mert'i davet ediyorum. O çünkü daha da böyle şey olacak. Çok daha canlı bir video olacak onu da söyleyeyim. Şey yapalım ya sana bir mikrofon falan alalım. Ofiste bıraktım mikrofonu onu gidip alayım ben. Şey miydi? Boya M1 miydi sen? Tabii ki. 10 numara işte ya. Bende de var mesela Boya M1 hala duruyor öyle kenar. Şey yapacağım hani nerede belki dışarıda dış çekimlerde falan kullanırım diye yani öyle Ne zaman lazım olsa kurtardı beni o. Değil mi? Hep kurtarıcı bir özelliği var ama ya. Mert kaç binden beri takip ediyorsun? Bir, birden beri takip ediyorum. Birden beri ilk. Hatta şey yan hesap bana abone kasan. Ama yalan yok abi hepimizin. Mesela ben kanalı ilk açtığımda bütün yan hesaplarımdan 10 tane falan yan hesapla hepsinden kendime abone olmuştum falan. çok normal Herkes, herkes yapıyor. Yani. İnsanlar sanıyor ki hızlı çıkış yaptı ya da çok şey oldu falan. Tamam yani e, hızlı bir çıkış yaptık doğru. Hatta ödülünü de aldık. Şu arkada gösteriyor. <laughs> Ama yani hızlı çıkış öyle kolay olmuyor. Gerçekten bayağı uğraşmak, <laughs> emek vermek gerekiyor ki uykusuz gecelerim çoktur benim. Ki bu gecede mesela uykusuz gecelerimden bir yenisi eklenecek gibi. Böyle artarak ilerliyor. Biz ne kadar konuşursak bu arada benim montaj sürem de artıyor musun O yüzden çok da konuşmam. Ben <laughs> de. Yetimde. Katıldığın için, bu arada eşlik ettiğin için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Davetin için ben teşekkür ederim. Rica çok ederim. Yeni videoda da inşallah beraberce güzel muhabbet Tabii dolu ki. bir e, kısım yaparız. Çalışmaları yapan arkadaşlara da teker teker teşekkür ediyorum. Umarım çalışmaların yapıldığı arkadaş da bunları beğenir. Eşlik ettiğiniz için videoyu başından sonuna izleyen herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.